Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Nodego Airdrop'u Grass tarzında eklenti bir airdrop. Yani eklenti kurarak bu airdrop'a katılabiliyorsunuz. sekiz milyon dolar civarında yatırım aldı ve eklenti üzerinden de puan kazan-, kazanacaksınız. Gerekli görevleri vesaire söyleyeceğim sizlere. Ee, ilk başta link var. Bir tane linkten kayıt olacaksınız. Diğer linkten eklentiyi kuracaksınız. Google Chrome üzerine kurabiliyorsunuz. Google Chrome'u olmayanlar, yani telefon üzerinden yapanlar Mises Browser üzerine kurabilirler. Ben Mises Browser üzerinden göstereceğim. Eskiden Kiwi Browser vardı. Birçok arkadaşımız Kiwi Browser kullanır. Ee, belki eskilerden bilenler vardır. Kiwi Browser'ı artık kaldı-, kaldırın telefonlarınızdan. Onun yerine Mises kullanın. Mises Browser'ın kullanımıyla alakalı da ben video çekmiştim. Ee, o videoyu bilenler bilir. Eğer isterseniz de yeni bir video çekeriz ve sizler de oradan, e, artık bakarsınız. Şimdi konumuz ne? Linkten kaydımızı yaptık. Kayıt olduktan sonra eklentiyi kuruyorsunuz. Eklentiye kayıt olmuş olduğunuz kısımdan giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında Rewards bölümü var. Yani görevler bölümü var. Sosyal medya görevlerini yapıyorsun. Günlük check-in var. Ekstra puan kazanıyorsun. Ayrıca iki bin dört yüz puana geldiğinde de Telegram botunu başlatabiliyorsun. iki bin beş yüz puana ulaşmadan ya da iki bin dört yüz işte beş yüz demişiz. iki bin dört yüz puana ulaşmadan da Telegram botu çalışmıyor. Ee, ton verip, e, almanız gerekiyor arkadaşlar Node'yi. O yüzden hiç gerek yok. Puanı çok rahat bir şekilde toplayacağınızı düşünüyorum. Şimdi linkten ilk başta kaydınızı yap-, yapacaksınız. Bağlantıyı kopyaladık. Evet, linki kopyaladınız. Mises Browser'a yapıştırdınız. Mail adresinizi, e, kullanıcı adını yazıyorsunuz. Pasaport oluşturuyorsunuz ve referans kodumuz zaten otomatik olarak geliyor. Tik işaretini yaptıktan sonra, şunları tikledikten sonra ne yapıyorsunuz? İşte doğrulanma, yani robot kısmını geçiyorsunuz. Register butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında neler yapacaksınız hep beraber bakalım. İkinci linki de arkadaşlar yine browser kısmına yapıştırın. Arama çubuğuna yapıştırın. E, indirin, kurun. Tabii ki giriş yaptıktan sonra, yani üyelik yaptıktan sonra giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra şurada referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Arkadaş davet ediyorsunuz. Daha sonrasında, e, burada arkadaşlar şurada şu kısımda Telegram botuna gidebilmeniz için iki bin dört yüz puana ihtiyacınız var. O da burada birikmesi gerekiyor. Epoch yazan kısımda birikmesi gerekiyor. Ee, mesela bin x'e tıkladığınız takdirde Telegram Node kısmına atıyor sizi. Telegram Node E, siz botu, yani oradaki butona tıklayabilmeniz için, start verebilmeniz için sizin iki bin dört yüz puana ihtiyacınız var. iki bin dört yüz puanınız yoksa o zaman tonla almanızı istiyor. Ben yatırım yapmanızı istemiyorum. Tonla almanızı istemiyorum. Kısa sürede referans toplayarak, e, iki bin dört yüz puana erişebiliyorsunuz. Ve orada zaten görevler var. O görevleri yaparak da o puana erişebiliyorsunuz. Bu arada muhakkak bizim Telegram kanalımıza gelin, grubumuza gelin. Bakın burada şu ekranın gelebilmesi için iki bin dört yüz puana ihtiyacınız var. Bu otomatik olarak Node çalışıyor. Ee, yani siz start butonundan tıklıyorsunuz. Şurada kırmızı yanıyorsa bu, ya start'a basıyorsunuz. Bu start olarak çalışıyor. Ee, şurada Earn bölümü var. Yani, e, puan kazanabileceğiniz bölümler var. Burada arkadaşlar referans başına, e, az kazanç verebilir ama sizler buradaki görevleri yaparak puanlarınızı biriktirebilirsiniz. İşte, e, isminizin, Telegram'da isminizin adına Nodego'yu eklerseniz, e, üç yüz puan kazanıyorsunuz. Referans linkinizi t-, e, X'te paylaşırsanız, yani Twitter'da paylaşırsanız elli puan, retweet yaparsanız elli puan şeklinde. Telegram kanalına katılmak, e, takip etmek, işte Discord kanallarına katılmak, C M C yani CoinMarketCap'te takip etmek, ee, ve işte arkadaş davet ettikçe mesela bir arkadaş da beş yüz puan, üç arkadaş davet edersen sekiz yüz, e, ve on tane arkadaş davet edersen de bin beş yüz puana ulaşıyorsun. E, buradakileri claim yapman gerekiyor. Geliyorsun burada claim, claim butonuna tıklıyorsun, claim yapıyorsun. Şöyle claim butonu aktif oluyor. Ee, yani o sarı bir şekilde yanıyordu yanılmıyorsam. Oraya tıklıyorsun ve, e, puanını alıyorsun. Aldıktan sonra Telegram botunda aktif hale geliyor iki bin dört yüze ulaştığında. Şimdi, e, dediğim gibi bunları yapabilmeniz için eklentiyi kurmanız gerekiyor. Yani gösterdiğim yerlere gidebilmeniz için eklentiyi kurmanız gerekiyor. Şöyle kopyaladınız diyelim ki giriş yaptınız, kaydınızı yaptınız. E, sisteme giriş yaptıktan sonra eklentiyi kopyalayın. Daha sonra Mises Browser'a gelin. Mises Browser'da burada arkadaşlar şurada eklentiyi yapıştırın ve Chrome'a indirin. Ya da Mises üzerine indirin. E, Mises üzerine indirdikten sonra bakın Chrome'da Chrome'a ekle diyor. Şöyle ekle butonuna tıklıyorsun. Tamam diyorsun. Biraz bekleyelim. Eklentiyi indirince şu eklentiler bölümüne geliyor zaten. Şuraya geliyor arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bakın Nodego geldi eklenti olarak. Ee, bağlantı isteyebilir. Hesabınızda giriş yapmanız gerekiyor. Login bölümüne tıklıyorsunuz.
Ve e, Nodego hesabıyla giriş yapıyorsunuz. Buralarda bir yerde e, login kısmı var arkadaşlar. Ben de daha önce girdiğim için çıkmamış olabilir ama sizlerde muhakkak çıkacaktır. E, daha sonrasında şurada e, bakın şu işaret, e, hediye paketi gibi işaret. Buralarda verify bölümlerine mail e, adresinizi, mail adresinizi işte e, mesaj olarak size aktivasyon linki geliyor. Ona tıklayıp aktif edebilirsiniz. Burada çeşitli görevler var. Günlük check-in bölümü var. Her gün giriş yapıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Birinci gün on, ikinci gün yirmi, üçüncü gün işte otuz şeklinde. Ee, diğer görevler Telegram'da gösterdiğim gibi aynı. Burada da aynı şekilde. Ya ister Telegram'da yap, ister burada yap. Site üzerinden yaparsan Telegram'da puan kazanmış olursun ve Telegram'daki Node'yi aktif etmiş olursun. O yüzden site üzerinden yap. Yani eklenti üzerinden yap. Ee, işte referans paylaş diyor. E, retweet yap. Yani e, yorum yap. üç tane arkadaşını etiketle. Mail adresini e, onayla vesaire. Telegram kanalına katıl, grubuna katıl. İşte boost yani yıldız ver. E, Twitter'da bizi takip et diyor. E, eklentiyi kur. Mesela eklenti kurmak on puan. Discord kanalına katılmak elli puan vesaire şeklinde. Arkadaşlar zaten anlattık. Burada pek anlatacağım bir şey yok. Umarım faydalı olmuştur. İlerleyen dönemlerde airdrop ile alakalı bir bilgi olursa Telegram kanalında paylaşıyoruz. Gelirsiniz, bekleriz.